Merhaba. Size 7'de 7 Kozmik Formül'ün müjdesini vermek üzere buradayım. YouTube sayfamın bu ilk videosunu özellikle doğum haritama göre sevgili Vedat Delek'in verdiği tarihte yayınlıyorum. Çok uzun bir bekleyiş, işte marka tescilleri, domainler, ürünlerin gelmesi gibi beklediğimiz süreçler ve bunu hiç kimseyle <laughs> paylaşamamak. Yani düşünün, hamilesiniz ve bunu kimseyle paylaşamıyorsunuz gibi. Nihayet o güne geldik. Ben de size bu ilk videoyla hem merhaba demek hem de çok kısacık bahsetmek istedim. Bu hayat kitimiz 7'de 7 Kozmik formülle ilgili bir hayat kiti oluşturduk. Sizin kozmik haritanızı analizlerle çıkarıp çeşitli potansiyelleriniz ve blokajlar doğrultusunda hatırlatıcılarla içten dışa, dıştan içe bir bütünlenme sağlamak adına devreye aldığım bir çalışma. Uzun uzun nedir, ne değildir, o kadar geniş bir yelpaze ki, o kadar çok konuda bilgi vermek gerekiyor ki hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu video sadece ilk merhaba videosu, sizleri selamlama videosu. Beni takip edin, kanalıma abone olun, bilgileri paylaşalım. Çeşitli konuklarım olacak tabii ki, alanında uzman kişilerle konuşuyor olacağız. Çünkü 7'de 7 çok dediğim gibi geniş bir yelpazeye hitap ettiği için benim dışımda çeşitli kişilerle de bilgileri paylaşıyor olacağız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.